Bu telefon yine donmaya başladı. Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Senin gibi o da eskimiştir.
Biz eskidik de sen yerinde sayıyorsun sanki. Hem şarabın yıllanmışı güzeldir.
Böyle şarap mı olur lan?
Ha, kalbim ne kadar temiz. Ödüllü soru. Soruyu bil, telefonu kap.
İnanma kız, milletin işi gücü yok, sana telefon mu verecek?
Canım, o işler öyle olmuyor. Soruyu bilene veriyorlar. Sen soruyu bilemezsin ama ben bilirim.
Soru neymiş merak ettim.
Ateş olmayan yerde ne olmaz diyor. Ne olmaz? Tabii ki de duman olmaz. Kimlik bilgilerimi getireyim de gelin bari.
Millet deliye hasret, biz akıllıya. Hemen sazan gibi de atlıyor. Ne oldu bu televizyona ya? Ödüllü soruyu bil, televizyonu kazan. Neyse bir şansımı deneyeyim. Üzüm üzüme baka baka ne olur? E ne olur kararır. Hemen kimlik bilgilerimi göndereyim.